Aşkım o tarafa değil, bu tarafa, <laughs> oyuncakçıya. Bayanlarla hunt'a çıkarsanız böyle olur işte arkadaşlar. Aşkım Hot Wheels'lar bu tarafta ama. Ses deneme, ses deneme 1 2. <coughs> Merhaba arkadaşlar. Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz. Videoya ses denemeyle başladım. Neden? Maalesef 2-3 haftadır hastayım. Ağır bir grip geçiriyorum. Sesim bir şöyle oluyor bir böyle, bir şöyle bir böyle. Birazdan av videosunun içerisinde bir anda travesti Göksel de çıkabilir karşınıza. Sesim bir kartlaşıyor, öksürüyorum, boğuluyorum falan. Bunları aldırış etmeyin arkadaşlar. Bugünkü videomuzun içeriği av videosu arkadaşlar. Bugün hunt yapacağım. En sonki hunt'ı 6 ay önce yapmışım. 6 aydır uyuduğumu zannetmeyin. Aslında ara sıra yine videolar çektim ama bunları yayınlamadım. Neden? Çünkü cep telefonumla kısa kısa çekimler yapmıştım. Yayınlamak istemedim. Kanalımdaki yorumlara da baktım. Pek çok arkadaşım diyor ki neden av videosu çekmiyorsun? Arada bir short videolarda gördüğünüz aslında kısa kısa tüyolar verdim. Bulduğum güzel arabalar oldu, dinozorlar oldu falan. Her neyse konuyu uzatmayacağız arkadaşlar. En son 6 ay önce yani 2023'te Hotwheels, Matchbox ve Dinozor Avı bölüm 17'yi çekmiştim. Buna da bölüm 18 diyeceğiz. Yani 2024'ün de yeni av videosu olacak. Bakın hava çok güzel. İstanbul'da böyle açık bir ortam. Artık konuşmayı unuttum, kusura bakmayın. 2-3 haftadır hasta olduğum için pek konuşamadım da öksürmekten. İnşallah çok fazla editlemek durumunda kalmayacağım bu videoyu. Arkadaşlar bu havanın böyle güzel olmasına aldanmayın. Maalesef büyük bir salgın var. Ve bu salgına rağmen yine de çıktım dışarıya. Çünkü bugün kız arkadaşım Melina'yı kaptım. Bakın yanımda. Ve gimbal'ımı da yanıma aldım. Şimdi Forum İstanbul'dayız. Bayrampaşa'da. Ve burada bakalım bir hunt yapacağız. Kız arkadaşım Melina bugün AVM içerisinde kıyafet yerlerini gezerken veya Paşa Bahçe'yi falan gezerken, yani tabak çanaklara bakarken ben de oyuncakçılara gireceğim. Evet, bakalım hangimiz kazanacak, hangimiz neler avlayacak arkadaşlar. Bu arada sol elimle tutuyorum, titremeye başladım. Artık şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Gel bakalım, hayatımın anlamı. Evet, çiçeğimle birlikte gidiyorum.
I love you, baby.
And if it's quite alright.
Arkadaşlar bu arada birkaç kere daha geldim ben buraya 6 ay içerisinde. Hatta en son birkaç hafta önce geldim hasta olmadan önce ama maalesef o zaman gimbal'ım yanımda değildi. Şaka bir yana neden çekim yapmadım? Hep gimbal'ı yanıma almayı unuttum. Telefonla da pek çekim yapmayı istemedim. Ondan dolayı yani hunt videosu bir türlü yapamadım. Bir de evde işte editlerle falan uğraşmaya çalışıyorum. Ocak ayında Toys'a Toys'da artık part time'a döndüm. Haftanın 3 günü gidiyorum. Yani hasta olmadığım sürece cumartesi, pazar, pazartesi günü mağazada oluyorum. Geri kalan günler evde çekim yapacağım dedim ama işte şu 3 haftadır bela grip yüzünden maalesef çekim yapamıyorum. Çünkü aşırı öksürüyorum. Bugün biraz daha iyiyim. Kaç kere de serum yedim. Acile kaldırıldım falan. Dikkat edin arkadaşlar. Gerçekten bu havalara aldanmayın. Çarpıyor, hem de çok ters çarpıyor. Bu AVM'de en son birkaç hafta önce geldiğimde güzel şeyler buldum. Bakalım bugün kısmetimizde neler bulacağız. Forum İstanbul'a geldik arkadaşlar. Evet. Aşkım o tarafa değil, bu tarafa. <laughs> Oyuncakçıya. Bayanlarla hunt'a çıkarsanız böyle olur işte arkadaşlar. Şu anda mükemmel bir yol ayrımındayım. Bakın. Bir tarafta D&R, bir tarafta Karaca. Evet, avımıza Karaca ile devam ediyoruz. Aşkım Hot Wheels'lar bu tarafta ama. Evet arkadaşlar, şimdi mükemmel yol ayrımına geldik. Bir tarafta Armağan, bir tarafta Toy Shop. Nereye gidiyoruz? Toy Shop'a. Haydi yürüyün. Bu defa yol ayrımını ben kazandım. <laughs> Arada böyle şeyler yapabilirim. Jurassic World'ün yenileri geldi. Hatta paylaşmıştım onları. Armağan'a geldi. Bakalım Toy Shop'ta var mı? Burada göremiyoruz. Evet, kamerayı ben şimdi alayım. Kameramanlığa ben devam ediyorum. Melin Hanım'a teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar buradaki dinozorlar bunlar. Bakın şunda da bir tık gözüm var. Yok değil. Ama şu fiyatı gördükten sonra göz möz istemiyorum. Gerek yok. Bakın arkaya bir şey saklanmış. Şunlardan sanırım o. Bakmam lazım. Evet, Fisher Price yazıyor. Bakın burada da Dino Valley serisi var. Aslında bunlardan da alınabilecek dinozorlar oluyor. Olmuyor değil. Bakın burada ne var? Ford Explorer. Arkadaşlar Ford Explorer demişken yeni bir video gelecek. Jada'nın Jurassic Park Nano kapısını ve diğer Nano üçlü olan arabalarını inceliyorum. Ve o videoda bir de bir hediye vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun.
O videoyu takipte kalın. Bu videodan hemen sonra gelecek o video. O videoda bir ödül var. Bakalım videodaki sorduğum soruyu kim önce doğru cevaplayacak? Biliyorsunuz ben çekiliş yapmıyorum. Onun yerine hediyeler veriyorum. Arkadaşlar aslında böyle çiftlik setleri de dikkatimi çekiyor. Yani dinozorlar da aslında kullanılabilir bunlar. Şurada bir şey gördüm. Ha, bu bir kazı seti. Bir kazı videosu paylaştım arkadaşlar bu videodan önce ama pek yorum gelmedi. Pek alakalı olmadınız. Umarım av videoma alakanızı gösterirsiniz. Bakın hasta hasta çekiyorum. Sesim yine değişmeye başladı. Karnım da aç. İlaç saatim geliyor. Ben bir an Melina'yı unuttum arkadaşlar. Arabaları görünce. Bakın yeni case'ten birkaç araba var. Fazla bir şey yok. Görüyorsunuz herkes öksürüyor. Buna ben de dahil. Hepimiz hastayız. Hastayız dede. Arkadaşlar burada bir şey yok. Toy Shop yine bizi şaşırtmadı. Buradan çıkacağız. Arkadaşlar bakın çıkar ayak. Şunları da gördüm. Arkeoloji çalışması yani kazı seti. Bundan da minik dinozorlar çıkıyor. Evet, bu kardeşle birlikte girdik. Şimdi aynı anda çıkıyoruz. Sıradaki durağımız Armağan. Ve mükemmel yol ayrımının ikinci durağına geldik. Bakın burada neler görüyorum. Oo, oradaki efsane bir şey. Bakın arkadaşlar, orada bir tren seti var. Önce nereye bakalım? Hot Wheels'lara. Bakın burada hunt yapan kardeşler var. Gençler selam.
Selam abi.
Evet. Bakın burada yeni case'ten arabalar var. Mitsubishi Pajero. Bir Japon. Gençler buldunuz mu bir şeyler?
Yok abi, buraya en son sevkiyat geldiğinde bulmuştuk.
Ne zaman geldi en son sevkiyat?
2-3 hafta önce geldi. Ben yeni kasa Porsche aldım. Supra Turbo.
Oo. Evet arkadaşlar bakın burada da yeni case'ten arabalar. Aslında hep fantastikler kalmış maalesef. Burada kendi nabzımıza göre bir şey bulamayacağız. Maalesef bakın burada uzun kartlar var. Yine böyle enteresan şeyler var ya. Ne olacak ya bu Hot Wheels'ın hali? Bakın Monster Truck'lar. Bunların da Godzilla'sını arıyorum ama herhalde bulamayacağım. Bakın burada ne var? Mamenchisaurus. İnşallah doğru okumuşumdur. Bu da var. Ben de yakında bunu da açacağım arkadaşlar. Bakın bu süper kolosal. Yani mega boy dinozor. Indoraptor. Dişlerini görüyorsunuz. Bu bayağı büyük. Buna ben yer bulamam.
Evet, bakın burada hala eski olanlar var. Ben birkaç hafta önce de geldiğimde yine bunlar vardı. Bunların ses özelliği var. Bakın görüyorsunuz. Raptor. Namı diğer Raptor aslında. Buralarda da Therizinosaurus var. Indoraptor var. Bakın şunlar da bir tık dikkatimi çekiyor. Çekmiyor değil. Hatta bakın size bir seri daha göstereceğim. Bakın bunlar da aslında benim dikkatimi çekti. Kötü değil. Fiyatları da 155 lira. Makul. Bakın bunların fiyatları sökülmüş. Demek ki fiyat değişecek. Bakın burada da var böyle. Bunlar da aslında diorama olarak kullanılabilir. Şimdi burada o majoretlerin kaçlı paketi bu? 4, 9, 10, 11, 12 aslında yazması lazım ama bakın yanında da beşliler var. 4 Cars Limited Edition. Yani şunlar. Majorette böyle setlerde çıkartmış. Evet, Hunt'ımız devam ediyor. Hotwheels, Matchbox ve Dinozor Avı bölüm 18. 18'de bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Yanlış AVM'ye mi geldik? Başka yere mi gitmeliydik? Bilemedim ama burada bir şey bulamadım. Daha Diyanar'a gitmedim arkadaşlar. Oraya da bakacağım. Aa bakın. Yine güzel bir set gelmiş. Konvoy seti. Vay. How much money? Aa bakın setteki diğer araçlar da bunlarmış. 4 çeşit. Aa fiyatı 260 lira arkadaşlar. Soranlarınız olacaktır. Bakın burada da üçlüler var. Beşliler var. Ve şöyle setler var. Bakın burada bir çılgın şarkıyı kanalıma abone yaptım, görüyorsunuz. Artık beni takip ediyor ve yorum yapacak değil mi?
Ha.
Teşekkür ediyorum kardeşim. Sol elimi uzattım çünkü sağ elimde kamera var. Hadi sana iyi avlar. Yine karşılaşırız AVM'de.
Aynen.
Evet görüyorsunuz ben boş durmuyorum arkadaşlar. Bir yandan da takipçi topluyorum. Büyümeye devam. Arkadaşlar bakın burada neler var. Collecta'nın da biliyorsunuz koleksiyonunu yapıyorum. Bilmeyenleriniz de öğrenmiş oldu. Ama uzun bir süredir almıyorum. Buralarda neler var? Bunlar surprise paket.
Şöyle dinozor yumurtaları falan filan var mı? Bu arada bakın Majorette Turn Up'ın seri 3'ü var. Arkadaşlar son bir tur atayım dedim ve bakın Epic Evolution serisinden sadece 2 tane dinozor var. Megalosaurus. Bir aşağılara bakayım dedim. Bir de Hesperosaurus var arkadaşlar. Var mıdır bunlar? Aha. Konuşamadım bile. Bakın burada da var. Şu an ismini okuyamıyorum. Carnotaurus'a benziyor. Bu var. Ama eksik. Bir de bakın şöyle küçükler var. Tamam reis kızma. Merak etme almadım. Görüyorsunuz. Bunlar var ve bunların herhalde fiyatları 770 lira mı diyeceğim. Şu mudur acaba? Aa, 750 bakın yazıyor. Yani çok pahalı değil. Bakın bunlar da 150 lira olmuş. Bu seriler de var bende. Hepsini yakında inceleyeceğim. Şu T-Rex de var. Bunu da inceleyeceğim. Bu arada bunun fiyatını da soranlar olacaktır. 2500 lira. Bakın arkadaşlar burada Matchbox'ın Germany serisi var. Sadece Unimog var. Shell Divico var. Bu da genelde süt kamyonu olarak karşımıza çıkıyordu ama bu defa farklı çıkmış. Bakın Moving Parts, pardon, Working Lights var. Evet, buradakiler böyle bu şekilde arkadaşlar. Şimdi çıkacağız ama kız arkadaşımı arıyorum. Melina neredesin? Öksüreceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. <coughs> Neredesin yahu? Melina'yı bulamıyorum. Melina. Ha. Evet. O ne?
Anahtarlık alayım mı? Reksen kökse.
Oo. <laughs> Vallahi güzelmiş.
Alayım mı?
<laughs> Hediye mi? Alırım. Aldım bile anahtarı.
Koleksiyoncu. Tamam. Evet.
Evet, kız arkadaşım bana gördüğünüz av yapıyor. Evet, yavru bir T-Rex'imiz oldu. Hadi hemen inceleyelim. Bakın arkadaşlar, güzel bir anahtarlığım oldu. Anahtarlık takmıyordum ama Melina'mın hatırına bunu takacağım. Küçük bir T-Rex, çok da sevimli. Tekrardan çok teşekkür ediyorum Canikom. Evet, Elsiva Baby'ye bir girelim. Önce buraya bakalım arkadaşlar. Bununla ava çıkıyorum. Ve Göksel'in koleksiyonuna abone misiniz? Yine karşılaştık. Arkadaşlar burada pek bir şey yok. LC Waikiki'de durumlar çok kötü. Çok çok kötü. Evet, şimdi LC Waikiki'nin diğer şubesine gidiyoruz. Yetişkin olanlarına. Bakın burada ne var? T-Rex.
Dur bakalım.
Ben de Spider-Man.
Oğlum sana olur mu? Bu alayım mı sana? Bakayım. Yok. Biraz büyük oldu. Ama ben LC Waikiki'ye Hotwheels bakmaya geldim. Melina burada kıyafetlere bakıyor. Ben gidiyorum aşkım, hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Burnuma Hotwheels kokuları geliyor.
7 numaralı kasamız müsaittir. Seventh cashier is available.
Evet, yine durum içler acısı burada da. Yine pek bir araba yok arkadaşlar. Bir alınabilecek araba bu. Bu da çok enteresan bir araba. Ya kurcalamama gerek yok. Maalesef pek bir şey yok, görüyorsunuz. Buraları sömürmüşler. Arkadaşlar bakın bakın burada neler var. Şunlara bakmayı unuttum. Yanından geçerken gördüm. Böyle yapmaları biraz daha iyi olmuş. Ama yine sömürülmüş. Bir şu güzel, içlerinde alınabilecek. E işte bu. Otobüsü geç. Oo, değişik bir araba. Vay, Thunderbird'ü ne yapmışlar? Bir Super Treasure Hunt yakalamamız yok mu acaba? İster misiniz bunun içerisinde bulayım? Ama yok. Bir de şu yandakine bakalım. Bakın burada. Burada da var bir şeyler. Ya şu araba demin de çıktı karşıma. Pontiac Firebird. Şu araba da değişik bir araba. Yani hoş. Değişik arabaları severim. Evet. Ama yine de şu anlık almayacağım. Bakın dinozorlar da burada. Evet arkadaşlar, D&R'dan önce bir de Rossmann'a bakalım dedik. Evet, bakın tüp karşıda. Tüyleri yolunmuş tavuğa dönmüş. Arkadaşlar hep şu model çıkıyor karşıma. Yani bir şey kalmamış. Bu tüpü daha da kurcalamaya gerek yok. Rossmann'dan da elimiz boş çıkıyoruz. Ve nihayet D&R'a da geldik. Bakalım burada bir şeyler var mı arkadaşlar? Şurada Majorette'den birkaç parça bir şey gördüm. Bu yakınlarda bir yerde. Oo, bakın. Indominus Rex kanalında incelemesi var. Hemen arkasındaki şu Giganotosaurus da var. T-Rex de var arkadaşlar kanalımda. Ya şunlardan artık bir çıkış yapın. Bunlar nedir ya? Adam akıllı serileri getirin ya. Koskoca D&R'da bir tek şunu bulabildim.
Nerede Hot Wheels'ın diğer arabaları diyecektim. Bakın şurada karşıda. Ama bomboş. Ve süpermarkete yani Carrefour'a geldik. Avımızın son dakikalarındayız arkadaşlar. Bu arada güzel kargo videosu gelecek. Biraz daha sabredin. Yine Türkiye'de ilkleri çekeceğim. İlk açılışlar olacak. Matchbox'ın Jurassic World ile ilgili setleri geliyor arkadaşlar. Onları da bu videoda duyurmak istedim. Bu arada karnım o kadar acıktı ve o kadar yoruldum ki 12.000 13.000 adım atmışım AVM içerisinde. Artık enerjim tükendi. Bakalım burada bir şey bulabilecek miyiz? Hot Wheels bölümü yine içler acısı. Daha önce şunları incelemiştim. Bakın hala fiyatları 150 lira. Benim aldığım dönemde de bu fiyattı bunlar. O büyük Jurassic World videomda vardı. Bakın şu mesela bende yok. Blue yok. Aslında bunlar da alınabilir. Kötü değiller. İncelemiştik zaten bunları. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu av videosunda benim ellerim yine boş. Melina'ya çalıştık. Dön bakalım aşkım nerede? Bak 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 görüyorsunuz. Kendisine çalıştık. Ben bu av videosunda boş çıkıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bundan sonraki videoda ödül geliyor arkadaşlar. Beklemede kalın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.